Juventus formasıyla göz kamaştıran bir performans sergileyen Kenan Yıldız, Avrupa devlerinin radarına girmeye devam ediyor. Ancak İtalyan devi genç futbolcunun kolay kolay elden çıkmasını istemiyor. Juventus, Kenan Yıldız için bonservis bedeli belirledi. Juventus'un bu kararı almasındaki en büyük sebep, gelecek sezon kadrosunu güçlendirmek için bütçe oluşturma ihtiyacı. Kulüp, mevcut ödemelerini karşılamak ve yeni transferler yapmak için kaynak yaratmak zorunda. Bu nedenle Kenan Yıldız'ın satışı gündeme gelebilir. Ancak İtalyan ekibi sadece astronomik bir teklif gelmesi halinde genç Yıldız'ın ayrılığına izin verecek. Bu sezon Juventus formasıyla 33 maça çıkan ve 6 gol, 5 asistlik katkı sağlayan Kenan Yıldız, geleceğin en büyük yeteneklerinden biri olarak gösteriliyor. Juventus'un Kenan Yıldız'a belirlediği rakam ise tam 100 milyon euro. Kenan Yıldız'ın Juventus ile 2029 yılına kadar süren uzun vadeli bir sözleşmesi var. Kulüp 19 yaşındaki futbolcuyu bırakmak istemese de 100 milyon euro gibi rekor bir teklif gelirse bu teklifi değerlendirebilir. Eğer transfer gerçekleşirse Kenan Yıldız tarihin en pahalı Türk futbolcusu olacak. Peki Juventus gerçekten Kenan Yıldız'ı satacak mı? Avrupa'nın devleri 100 milyon euroyu gözden çıkaracak mı? Kenan Yıldız kariyerine nerede devam edecek? Tüm gelişmeleri kaçırmayın.